Kaslarım da incelmiş hey. Çok mutluyum. Pire pire. Vay koçuma bak be. Böyle şeye yapmış böyle.
Her yerde.
Şunu yapıyor. Yaptım be. Göğsüm çalışmıyor.
Tadına bakayım ağırlıklarını. Rahat rahat oturuyorsun.
Kahvemi de mi içmeyeyim? Ben de steroid alsam ben de böyle ol. Hello guys. <laughs> Herkese günaydın. Sabahın köründe yine sporumuza başladık. Benim cheat meal sonrası yediklerimden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Hala beş senedir <laughs> lupusumu çözmeye çalışıyorum, yani romatizma hastalığımı. Farklı farklı etkileri var yani. Yediklerimle de alakalı olduğunu düşünüyorum şu an. Hem ayaklarım, hem ellerim, hem <laughs> omzum, hem e, yan kolum bayağı ağrım var. Şu an hareketleri iyi yapamıyorum. Lastikle ısındım. Hafif ağırlıkla deneyeceğim yapabilecek miyim diye. Bu arada bugün <laughs> göğüs günümüz. Ben Sally J. Günlük olarak bizim egzersizlerimize siz de katılabilirsiniz. Evet, şimdi dumbbell'lar iki kiloluk. Bunlarla deneyeceğim. Oluyor. Benim kollarım güçsüz olduğu için göğüs çalışırken ya da omuz çalışırken normalde çalışacağım ağırlıklardan daha düşük ağırlıklarla çalışıyorum. Şu an hiç göğsüm hissetmedim. Zaten normalde hissetmiyorum. Nasıl olacak bilmiyorum ama biraz arttırmaya çalışacağım şimdi. Omuz gel! Müzik biraz kıssın daha iyi değil mi?
Üç olur.
Hı? Çok, çok şükür mü?
Olur.
Şu an dört buçuk kilo yaptım. ikiden dört buçuğa. Biraz hızlı bir artış ama sorun göğsümde olmadığı için. Evet, yapabiliyorum. Yine sabaha kadar yapabilirim herhalde. En iyisi bir daha.
Bayağı
Bütün ağırlıkları çaldın, ben on kilo mu takacağım?
Diller orada işte.
Oh boy. Oh. Ağırlıkları niye çıkardın kız? Allah'ım ya. Takılarla çıkardım ya. Bir. Altı buçuk kilo. Eğer romatizmanız varsa ya da lupus diyeyim, ağrılarınız varsa ağırlıklarla ya da ağırlıksız iyice ısındırdıktan sonra gerçekten açılıyor. Çünkü zaten genellikle ağrılar biliyorsunuz bizim ağrılarımız yani. Gece hareketsiz kaldığı için ağrı miktarı artıyor. Olabildiğince o yüzden hareket etmemiz gerekiyor. Lütfen bu ağrıları gidermek için egzersiz yapmayı unutmayın. Zaten ilk videomda bunları söylemiştim. Presi bir kere on iki denemiştim. Galiba sen İstanbul'daydın.
Olabilir.
Mehmetcan'la düşürüyordum.
Öyle mi?
Aynen. Kollarım taşımıyor ki. Anca göğsüm çalışıyor aslında ama preste. Arkadaşlar yukarı kaldırırken olabildiğince hızlı iterseniz kol dengenizi daha iyi kontrol edersiniz. Öbür türlü şöyle yaptığınız zaman sallanmalar olur. Ama yavaş indiriyoruz. Hızlı kaldırıp yavaş indiriyoruz. Oh, bu sırada da ölüyoruz. Evet, pres yapıyoruz. Presi bununla girebilir miyim? Kolumu döndürdükten sonra ağırlığı almam lazım. Kolumu şöyle döndüremiyorum çünkü.
Ha.
Çok yormuşum ilkinde ya.
Ne oldu?
Enerji kalmadı.
Zor mu geldi?
Hı hı.
Bana help me. Birini alayım. En azından ağırlığı hatırlamak için. Yoksa düşürürüm yoksa. Dur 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 verme dur. sekiz buçuk kiloyla çok rahat girdim. on beş tekrar yaptım. Ama sol kolum ağrıdığı için şu hareketi şu an döndürme hareketini yapamıyorum. Ağırlığı Barış veriyor bana.
Son set değil mi?
Yeah. Arttırayım mı bir tane ya? on beş on beş çıkarıyorum. on iki yapayım.
Ah.
Arkadaşlar ben birer kilo daha arttırdım. on buçuk kilo oldu şu an. Kollarıma güvenmiyorum ama. Yes. üç dört beş altı yedi.
Hadi.
Yani göğsümüzün çalıştığını biraz hissedelim değil mi? Yoksa göğüs günde kol çalışmışım gibi olacak yine. Omuz, kol.
Hmm, tamam. Evet, hazırlanmamız lazım.
Benimki hazır. Böyle bir şey yapıyorsun zaten.
Ne güzel. Ne güzel bir şey.
<laughs> Ready, it's ready.
Sağ altta başlıyorum. Şimdi sol altta yapıyorum. Göğüs günümüz bitti. Ben öldüm. Ne yapmıyoruz? Esnemeyi unutmuyoruz. Eğer aceleniz varsa sadece göğsünüzü esnetin.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.